Evet, bugün ODTÜ'de ünlüler buluşuyor. Kristal Ağaç ödül töreni kapsamında yılın en uzun gecesi olan 21 Aralık'ta çeşitli kategorilerin enleri ODTÜ KKM Kültür Merkezi'nde bir araya geldi. Yılın gençlere ilham veren sanatçısı ödülünü Hayko Cepkin alırken hemen ardından Drakula'dan oyun arkadaşı Okan Bayülgen yılın medya ve sanat ödülüyle ödüllendirildi.
Her yerde Haykoluyum.
Yılın YouTube içerik üreticisi ödülü kökleri ODTÜ'ye dayanan Evrim Ağacı oldu. Kendisi sahneye gelemese de alışık olduğumuz şekilde bir video gönderdi.
Devam eden o nadide bilim ağacımızı temsil eden bu ödülü almak tabii ki bizim için çok anlamlı.
Ardından pek katılmasam da çalışanına en çok değer veren şirket ödülü Tıkla Gelsin'e verildi. Özlem Gürses gazetecilik ödülü alması için çağrılmıştı. Ve annesiyle geldiği ama otel odasında polisler tarafından götürüldüğünü ve ev hapsi aldığını öğrendik. Çok geçmiş olsun. Ve yılın rap sanatçısı ödülü Sagopa'ya gitti. Adam yaşlanmış ya. Ödül alırken de yanlışlıkla kırdı. Ayrıca Kamuran Akkor gelemediği için onun ödülünü de Sagopa aldı. Umarım onu kırmaz. Kısa bir süre ODTÜ Eşli Danslar Topluluğu gösterisini yaptı ve buraya koyamadığım bir sürü şirket ve kişi çeşitli ödüller aldı. Ne demişler? Astrolistler en son gelir. Sahnenin gerçek yıldızı olan Hande Yener sahneye enerjik bir şekilde çıktı. Ödülünü ve tacını aldıktan sonra şarkı söylemeye başladı. Ayrıca bu seneki mezuniyette kendisinin seve seve geleceğinden bahsederek büyük bir alkış topladı.
İnşallah bu sene de mezuniyette ben gelmek istiyorum.
Umarım rektörlük bir şey demez ve ardından inanamadığım şekilde bu oldu. Ve o an Hande Yener oturduğumuz yere geldi ve bizimle şarkı söylemeye başladı. Gerçekten hayatım boyunca unutamayacağım anlardan birisi. Bunun gibi içerikler için takip etmeyi unutmayın.